Türk sanat müziği sanatçısı Onur Akay, Türk sanat müziğine çok sayıda eser kazandıran bestekar Dursun Karaca'nın vefat ettiğini duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. T R T repertuarında çok sayıda bestesi olan Türk sanat müziğinin önemli bestekarlarından Dursun Karaca'nın vefat ettiği öğrenildi. Acı haberi Türk sanat müziği ses sanatçısı ve yazar Onur Akay duyurdu. Akay, Muazzez Abacı'nın yorumladığı Bitmemiş gibi ve Zeki Müren'in yorumladığı Beni Kalbine Ara gibi T R T repertuarlarında yer alan birçok sevilen eserin bestekarı Dursun Karaca'yı bugün dört Kasım iki bin yirmi iki günü Cuma günü kaybettik. Aynı zamanda bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında İstanbul Sarıyer Belediyesi Başkan Yardımcısı olarak görev yapmış, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında MESAM Yönetim Kurulu Muharnas üyeliği ve Genel Sekreterliği görevine getirildi ve iki bin yılına kadar on bir yıl MESAM Genel Sekreteri olarak görev yaptı. Değerli bestekarımızın cenazesi sıfır beş Kasım iki bin yirmi iki Cumartesi günü öğle namazına mütakip Sarıyer Merkezi Camii'nde kılınacak cenaze namazından sonra son yolculuğuna uğurlanacak ve Kilyos mezarlığına defnedilecektir. Ailesine, sevenlerine ve Türk sanat camiasına başsağlığı dilerim ifadelerini kullanarak Dursun Karaca ile çekilmiş fotoğrafını paylaştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.